Tek kelimeyle istiyorum sizden. Tek kelime. En sevdiğiniz kelime.
Teslimiyet.
Nefret ettiğiniz kelime.
Nefret.
Sizi ne heyecanlandırır?
Duamın kabul olduğunu görmek.
Heyecanınızı ne öldürür?
Öldürme, hiçbir şey öldürmez.
En sevdiğiniz ses. En sevdiğiniz ses.
Ses, Mahmud Efendi'nin sesi.
Nefret ettiğiniz ses.
Nefret ettiğim ses, ne diyeyim, Apo'nun sesi.
Hangi mesleği yapmak istemezsiniz?
Şu yaptığım meslekten başka hiçbir şey yapmak istemem.
<laughs> Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdiniz?
İşte bir kerametlerim olsa da böyle batıl ehlini böyle bir değnekle, yani bir e, okus pokus demeyeyim, bir keramet diyeyim işte. Keşke bir evliya olsam, keramet ol, olsaydım.
Kendiniz olmasın olurdunuz?
Ya onu düşünmek bile istemiyorum ya. Çok bozuk bir adam olurdum. Yani ilahiyatlara falan gitseydim, mutezile kafasıyla yetişseydim Allah muhafaza çok milleti gavur ederdim.
Nerede yaşamak isterdiniz?
Nerede yaşamak? Medine'de yaşamak isterdim.
En önemli kusurunuz.
En önemli kusurum gevezeliğim.
Size en fazla size en fazla keyif veren kötü huyunuz.
Sır saklayamamam. En fazla keyif veren kötü huyum e, reddiyeleri sürdürmem. Bu hususta sözümü bile bazı bozmam.
Kahramanınız kim?
Kahramanım Mahmud Efendi Hazretleri.
En çok kullandığınız küfür.
En çok vay anasını diyorum işte böyle bir vay anasını deyince hapistekiler başladı, hoca da sövdü deme. Lan ben sövmedim dedim ya. Bir şey düştü alayım derken vay anasını dedim. Bütün koğuş başladı bağırma. Hoca da sövdü ya dediler.
Şu anki ruh haliniz nasıl?
Şu anki ruh halim haklı olmanın verdiği ve mahşerde efendinin yüzüne nasıl bakacağım, silsileye nasıl bakacağım, burada bir yanlış yapmadığım ve haklı olduğumun verdiği bir rahatlık içindeyim. Ama sıkıntı tabii, tehdit, bedel ödemeler, bunlar tehlikeler var. Bir korku ve endişe var ama ölsem de hak üzereyim diye inanmamın verdiği rahatlık içindeyim.
Hayat felsefenizi hangi slogan özetler?
Hayat felsefemi hangi slogan özetler?
Susma, sustuktan sonra.
Kur'an ve sünnete e, inanmak ve bağlanmak.
Mutluluk rüyanız nedir? Mutluluk rüyanız.
Mutluluk rüyam, o ne, ne demek oldu anlayamadım ki.
Evet. Yani mesela insanlara hizmet etmektir, işte ne bir sürü şey var.
Hani emelin nedir yani, en büyük isteğin?
Evet, evet.
En büyük isteğim e, bütün eve, ocağa sohbetlerim girsin, herkes namaza başlasın, tesettüre girsin, haramları bıraksın.
Sizce mutsuzluğun tanımı nedir?
Mutsuzluğun tanımı e, bile bile batılda olmak. Yani yanlış olduğunu bile bile o yanlışa mahkum olmak kadar insanı hiçbir şey mutsuz edemez yani.
Nasıl ölmek istersiniz?
Kelime-i şehadet, şey, abdestli, namazda, secdede devamlı dua ediyoruz.
Öldüğünüzde cennete giderseniz Allah'ın size kapıda ne söylemesini istersiniz?
E, kulum dese yeter yani. Ben ne isteyeceğiz daha?